Öncelikle bu gece şehit olan 251 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Vatan, millet, bayrak uğrunda şehit olan birçok şehidimiz var yıllardır. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifalar diliyorum. Bir daha bu tür olayların olmaması için Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Ben bu 15 Temmuz olayını Türk demokrasisinin böyle geleneksel bir demokrasiye darbe, cunta, asker, vesayet makamları tarafından vardır. 60'ta, 71'de, 80'de, 97'de, 2007'de onların dışında onların daha büyüğü bir işgal girişimi, hatta daha da ileri bir ifade belki ama eminim ki katılacaksınızdır. Ordumuzun, yargımızın, emniyetimizin içerisinde, devletin içinde yuvalanmış ve milli iradenin iktidar olanın muktedir olmasına engel olan emperyal politikaların, emperyal aklın bu coğrafyadaki yönetimini temin eden o güçleri aslında biz 15 Temmuz'da temizledik ve bizim elimizden iradesi, idaresi alınmış devleti aslında biz geri aldık. Bu aslında bir bağımsızlık, yeni bir bağımsızlık yoludur, yolculuğudur. O nedenle çok çok önemli bir tarihtir.
15 Temmuz bizim için bir milat, bir dönüm. Belki de bu devletin yeniden ve tekrar kuruluşu. Ama öyle bir kuruluş ki artık darbeler döneminin kapandığını, darbe yapmak isteyenlere bu milletin izin vermeyeceğini, bu milletin geleceğini, istikbalini yine bu millet tarafından belirleneceğinin bir defa daha ihsas edilmiş olduğu zamandır. Onun için darbe girişimi, o bedbaht girişim inşallah bir daha vuku bulmayacaktır.
15 Temmuz'da bütün mesele tam bağımsız bir ülke yolunda hızla ilerleyen Türkiye'nin yolunu ve nefesini kesmekti. Türkiye'nin tam egemen bir ülke haline gelirken kara, hava, deniz, uzay ve siber uzay hakimiyetlerini de tam olarak sağlaması hainlerin efendilerini tek tek düşürmek demekti. Vatanın can damarını kesmelerine ramak kalmıştı ki milletiyle, devletiyle, lideriyle, başkomutanıyla, gerçek silahlı kuvvetleriyle ve silahsız kuvvetleriyle, yani Türk milletiyle Türkiye ayağa kalktı ve ülkesini, devletini, maliyesini, ekonomisini, hariciyesini, milli savunmasını, savunma sanayini, dinini ve milli iradesini kurtardı.
Bunu yapan Türk milletinin ellerinden öpüyorum. Bunun için bedel ödeyen şehitlerimizin, gazilerimizin ayaklarından öpüyorum ve sizlere saygılar sunuyorum.